Değerli kardeşlerim, tevbe adabı nasıl olmalıdır? Her şeyin kendine göre bir usulü, bir adabı, bir şekli vardır. Bir işten ancak doğru yollarla yapıldığı takdirde sonuç alınabilir. En güzel örneğimiz olan Resul-i Ekrem Efendimiz tevbenin adabını öğretmek maksadıyla bizlere şu tavsiyede bulunmuştur. Sevgili Peygamberimiz bir kimse günah işlediğinde akabinde güzelce abdest alır, sonra kalkıp iki rekat namaz kılar ve Allah'tan bağışlanmasını isterse Allah onu mutlaka bağışlar. Sonra da söylediğini teyit maksadıyla şu ayet-i kerimeyi okumuştur. Ve onlar ki çirkin bir iş yaptıklarında ya da kendilerine zulmettiklerinde Allah'ı hatırlayıp günahlarından dolayı hemen bağışlanma dilerler. Zaten günahları Allah'tan başka kim bağışlayabilir ki? Böylece Efendimiz Aleyhisselam tevbenin dil ucuyla söylenen bir iki kelime ile geçiştirilmemesi gerektiğini ve onun bilinçli bir eylem olduğunu bize anlatmaktadır. Yine sevgili Peygamberimiz bunun samimi bir şekilde yapılması gerektiğini de ifade etmektedir.